Herkese tekrar merhaba. Uzun bir ara oldu. Yaklaşık on dört on beş gündür video atmıyordum. Şehir dışına çıkmam gerekti. Şehir dışındayken de motoru servise bıraktım. Motor da servisteydi. Döndüm, cumartesi günü aldım. Cumartesi günü çıktım aslında, turladım biraz. Bugün de böyle üç dört günlük bir yağmurlu havaya giriyoruz. Bugün de dedim ki saat birde başlayacak yağmur, çıkayım ama yağmur başladı. <laughs> Ben şu anda yağmurlu bir havada sürüyorum. Neyse, yukarı doğru çıkacağım. Kışlık montu var. Su geçirmediğini düşünüyorum. Daha önce test etmedim ama öyle yazıyor. <laughs> En azından geçirmediği söyleniyordu. E, altımda su geçiren gayet normal bir kevlar pantolon var. Eldivenlerim su geçiriyor. Bence bir sorun olmaz. Eve de çok uzak değilim nasıl olsa. Bir kahve yapmıştım. Yani yukarıda çıkıp bir kahve içeyim. O sırada da bu servise niye gittim motosiklet onu anlatayım diyordum. Ama yağmur e, bize izin vermeyecek gibi gözüküyor. Neyse, ben yine de çıkarım. Yerler şu anda hafif bir ıslaklık olduğu için yerlerde bu en tehlikeli süreç diye tabir ettiğimiz şunun çıkışında bir bakayım. Evet, hızlanıyor yağmur. Ee, o yüzden hiçbir riske atmaya gerek yok. Şöyle gideriz ya. İnce ince. Ya bu yolu da işte yağmursuzken güzel oluyor da yağmurluyken pek tatlı değil o konuda. Bayağı yağıyor. <laughs> Allah'tan bir de başlayacak saat on kırk sekiz. O da yüzde on gösteriyordu bu arada. Yani yüzde on yağmur gösteriyordu. yüzde on ben motor sürmeye çıkınca yüzde doksan olmuştur ama. Yani benim öyle bir şansım vardır bu arada. Neyse, şimdi yağmurlu bir havada kaskıma çıtır çıtır yağmur seslerini duyuyorum. Ee, size birazcık neden motorun servise gittiğinden bahsedeyim o zaman.
Ee, böyle sakin sakin sürdüğümüz bir durumda. Motor neden servise gitti? Aslında öyle bir şey yok yani. Büyük bir olayımız yok. Konumuz tamamen aklıma takılan birkaç şey vardı. Onları e, servise göstermek. Öncelikle e, vites geçişleri ilk beş yüz kilometrede biliyorsunuz çok köşeliydi, böyle çok güzel geçiyordu. Hala öyle, çok güzel geçiyor. Ama Mandello'da beş yüz kilometre geçtikten sonra, yani bin kilometre bakımından çıktıktan sonra ben Mandello'da vites geçişleri hissedilir derecede değişmişti. Böyle güzelleşmişti, yumuşamıştı. Bunda öyle bir şey olmadı. Üstüne üstelik böyle çok sert geçmeye, yani geçiyormuş gibi gelmeye başladı sonradan. Yani böyle özellikle birinci ve ikinci testten bahsetmiyorum kesinlikle. Aynı bloğu ve aynı e, motoru daha önce kullandığım için aynı şanzımanı biliyorum yani mantığını. Söylediğim şey böyle dörtten beşe atarken, beşten altıya atarken hatta böyle hani yüksek viteslerde de bunu yapmaya başladı. E, öyle olunca dedim ki yani ben bunu bir servise göstereyim. Çünkü hani burada bir bence bir sorun var. Yani bir tuhaflık var bu işte. Bu ölümcül bir şey mi? Değil. Ama hani şanzımana zarar verebilirim düşüncesiyle ilerleyen dönemde e, böyle bir yol izledim. Onun haricinde bir de şey vardı. Eee... Şunu bir de yağmur moduna alayım da hani varsa o mod, ha, bayağı kesiyor gücü. Güzel. Çekiş kontrol kaçta? Ona da bakalım. Avaraj altmış, avarajımız beş nokta beş, M G C'de dört. Evet köpek, senle şu anda yağmurda uğraşamam. Yani seninle uğraşabilecek durumumuz yok. Umarım kameranın önüne çok su falan gelmiyordur diyeceğim ama çok da yok gibi, şu camın arkasında kalıyor galiba. Ee, onun haricinde bir de durum şu vardı. Ee, bu tost yemeye gittiğim videoda arka şaftın önündeki bir keçe var. Böyle toz keçesi deniyor. Tozdan orayı korumak için. O keçenin tırnağı çıkmıştı yerinden. Ben takmaya çalıştım. Baktım takamıyorum. Oraya bir kelepçe takmışlar. O kelepçe tam sıkışmamış. Sıkılmamış gibi. Önden takıyorum, arkadan çıkıyor. Arkadan takıyorum, önden çıkıyor falan, neyse. Çok da uğraşmadım. Servise götüreyim dediğim için zaten. Tesadüf üstüne bir de o geldi. Dedim ki tamam ya, ben götüreyim bunu servise bırakayım. Nasıl olsa şehir dışındayım. Motorda binemeyeceğim bir hafta, bir buçuk hafta neredeyse. Ee, motora binemeyeceğim için dedim ki ben bunu servise bırakayım. Servise bıraktım motoru. Bir haftada zamanım var, rahat rahat yapın. Tamam falan filan neyse. Sonuç olarak ne oldu? O şaft tabii keçisi e, yerine onu zaten bir dakikada taktı Deniz. Onda bir sorun yok. Ee, ayrıca bir debriyajımızda evet gerçekten o güzel. Beyaz çizgiler şu an var ya, inanılmazdır, inanılmaz. Size anlatamam. Şu an bu beyaz çizgiler üf yani.
Bak çıkayım üzerine. Nasıl sallanıyor biliyor musun motor? <laughs> Biraz sizin üzerine çıktığı zaman. Neyse, debriyaj hidroliğinde de şöyle bir şey varmış. Debriyaj hidroliğinde hava varmış. Zaten gruptan Fabio abiyle falan konuşmuştuk. Debriyaj hidroliğinde hava olduğu için senin bu büyük ihtimal debriyaj hidroliğin değişecek demişti. Ee, yani konuyla ilgili bilgim var gibiydi zaten. Gerçekten öyle. Debriyaj hidroliğinde hava olduğu için bütün debriyaj hidroliği boşaltılıp yenisi koyuldu garantiden. Koyulunca tabii şu anda vites geçişleri inanılmaz rahatlamış durumda. Yani pek pek güzel. Şuraya çıkayım ben de, orası biraz kirlidir genel olarak. Ee, şu anda tabii o resmen değişti yani. üçüncü, dördüncü vites, beşinci vites. Hani A T D satarken artık sadece o klik sesini duyuyorum ayağımdan gelen. Ee, başka bir şey duymuyorum. Öncekinde böyle birazcık, yani biraz böyle sarsıntılı mı geçiyor bu arkadaş falan, ayırmıyor mu falan gibi böyle bir hissiyatım vardı, yok değildi. Ee, o tamamen değişmiş ve toparlamış durumda. Debriyaj hidroliğimiz değişince düzeldi. Ee, onun haricinde birkaç bir şey daha yaptılar. Hani abi şunlara da bakalım mı dedi. Kendisi sağ olsun bu silindir kafasından böyle bir cızır cızır, hani şu plastik parça var şurada iki tane takılmış. Oradan böyle bir e, vibrasyon altında bir ses geliyor. Onu altına izolasyon bandı falan çekmiş. Ön camı ölçmüş tekrar. E, garantiden hani değişmesi gerekiyor. on milimetre olursa, yani bir santime çıkarsa. Benimki sıfır nokta sekiz çıkmış. E, o da e, normal, yani kabul edilen sınırlar içerisinde en azından. Onları falan da yapmış. Böyle yani serviste bu iki konu için bir hafta e, durdu motosiklet. Yani daha doğrusu ben almadım diyebilirim aslında. üç günde bitecek bir iş, iki üç günde de garantiye yazmasıyla etmesiyle iki üç günde halloluyor. Ben ne yaptım? Ben tabii şehir dışında olduğum için motoru bir hafta sonra almış oldum. Durumlar böyle. Kahvemi içeceğim bir yer bulacağım. Orada kahvemi içeceğim. Ben taktım kafaya. Hani ıslanmayacağım bir yer şu an aklıma geliyor. O Tuzla belinde gelmeden ee, orada bir çay içtiğim bir yer vardı. O abinin böyle bir mescit falan var orada. Onun altında böyle bir alan var. Bence orada içerim gibi geliyor. Oraya gidene kadar çok ıslanmayacağım için, şu anda ıslanıyorum ama fazla ıslanmayacağım için orada ben çözerim. Vay, çok iyi. Çok iyi bir sollama. Gerçekten helal olsun. Kör bir yerde. Biraz beklese önü bir düzlük. Orada gayet de görerek sollayabilir ama tabii ki asla bunu yapmıyor. Neden yapmıyor? İstemiyor çünkü. Çıtır çıtır nasıl iyi ya biliyor musunuz? Buraya alın biraz daha sakin. Normalde alışmışım ya buraya böyle <laughs> şu güzel viraja girmeye. Şöyle birazcık karşıdan gelenin ne yapacağı belli olmaz. Yağmur mağmur, kayar mayar. Abidik gubidik işler olmasın.
Sonbaharın böyle değişik bir hali var abi. Yapraklar sararıyor. İşte ortam böyle bir bulutlu havanın, ben zaten bulutlu havayı daha çok sevdiğimi söylemiştim. Böyle tam açık günlük güneşlik havadansa böyle bulutlu havanın o farklı kontrastı, o renk geçişleri, ahengi bana daha güzel geliyor. Böyle bulutların arasından böyle bir yer güneş sızar. İşte orası böyle aydınlanır. Ve değişik geliyor bana yani o nedense bulutlu hava. İlkbaharda da öyle mesela. İlkbaharda da çok seviyorum. Onun sebebi yine işte o bulutlu hava, yağmur sonrası kokuları. İşte yağmurda böyle toprağın ıslanıp o değişik bir koku yağıyor. Ağaçlar ıslanınca top farklı, onların buharlaşan kokusu farklı oluyor. Ee, çok seviyorum sonbahar ve ilkbaharı bu konuda. Genelde de sonbahar ve ilkbaharda motosiklet sürmeye daha hevesli oluyorum ilginç bir şekilde. Yazın mesela çok sıcaktı abi, bir şey yapasım gelmiyor ya. Buralar hala ıslak. Sıcakta gerçekten motosiklet sürmek e, şey zulüm. Bak şimdi on yedi derece ve montun, kışlık montun içliği yok, takılı değil. Hatta havalandırmaları açık mı? Ee, yok, önleri kapalı, arkaları açık, aynen. Havalandırmaları açık, içinde tişört var abi. Ve ben üşümüyorum şu anda. Şimdi bu on iki, on bir, on oralara indiği zaman bunun içliğini giyiyorum. Yine üşümüyorum. Ee, önceki motorumda elcik ısıtma vardı. Şimdi yok. Belki elcik ısıtma olsa faydalı, şifalı olurdu ama yok yani, ne yapacak bir şey yok. Takılabilir mi? Takılabilir. Takar mıyım? Bilmiyorum. Önce bir quick shifter'dan sonra hayatımıza devam edeceğiz. Elcik ısıtmayla yaşayamam ben. Quick shifter olmasa da olur diyen var mı bilmiyorum ama nedense benim bulunduğum mevki itibariyle, bulunduğum yer itibariyle şu anda bana quick shifter daha elzem geliyor. Çünkü üşümüyor ellerim. Ve cidden şu elcik korumalar da var. Onlar da bayağı bir rüzgarı kestiği için ellerimde hiçbir üşüme yok. Sonbaharın güzelliklerinden biri de böyle bacalar tütmeye başlıyor ya, böyle ufak tefek. O bacaların tütmesi falan da çok hoşuma gidiyor ya. Anladık, sonbahar seviyorsun. Seviyorum abi.
Sizin peki mevsiminiz ne abi? Necisiniz? Mesela yazcı olan çok fazla insan var. Kışçı benim gibi. Sonbahar, kış. O üçlü grubu seven insanla ilkbahar, yaz, sonbahar seven bir ekip var. Ben sonbahar, kış, ilkbahar tarafındaymışım biraz daha. Soğuk kesimdeyim ben. Bir de sıcakçılar var. İlkbaharın ikinci çeyre yarısıyla sonbaharın da ilk yarısını seviyor onlar hatta. Yani böyle Mayıs ayıyla başlayan e, ve Ekim'in biriyle biten bir periyodu seviyor. Ben ise Eylül ayıyla başlayan, Mayıs ayıyla biten, hani Mayıs ayının sonuyla biten bir periyodu daha çok seviyorum. Benim günlerimde onlar. Bu videoda size motoruma serviste neler yapıldı ondan bahsettim aslında. Sonbaharın gelişini de böylelikle bu videoyla kanalda kutlamış olalım. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Hava çok güzel. Bayıldım yani. Şu an yirmi dereceyle üf. yirmi üç yirmi dört dereceler benim maksimum üst sınırım. Oradan sonra beni birazcık şey yapıyor. Bana biraz hararet yaptırıyor. Ben sevmiyorum. Pek yirmi üç yirmi dört de böyle on on iki üzerinde olduğu sürece o aralık benim gerçekten en sevdiğim havalar. Ben eve doğru yaklaşıyorum yağmur başlamadan. Yağmur tam olarak başlamadan diyelim çünkü yağmur yağdı zaten üstüme. Tam olarak başlamadan eve kaçmış olayım. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Beğenen, abone olan, beğenen, abone olan, destek olan, bana katıl üzerinden katılan, kanala destek olan bütün dostlarıma, bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Yollarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Yağmur başlamadan eve gideyim dedim ya, işte böyle oluyor. Yani başladı tabii ki. Yani zaten başka bir şey beklenemezdi. Benim sürüşe çıktığım bir günden gerçekten başka bir şey beklenemezdi. Böyle bir şey yok ya. Allah'tan bir, bir iki kilometre kaldı.